İngilizce cümle kurmak düşündüğünüz kadar hiç zor değil. Bugünkü fiilimiz learn, öğrenmek ve 4 tane ana temel tense'lerle birlikte İngilizce cümle kuracağız. I learn, öğrenirim. I am learning, öğreniyorum. I will learn, öğreneceğim. I learned, öğrendim. Bugünkü ifademiz şu anki öğrendiğimiz bir şey hakkında olsun. I am learning English. Kiminle? With Gamel Hoca. Okay? On Zoom. Ben Gamel Hoca ile Zoom üzerinde İngilizce öğreniyorum. I am learning English with Gamel Hoca on Zoom. Ben öğreniyorum. Ne öğreniyorsun İngilizce? Kiminle? With Gamel Hoca. Nerede? On Zoom. Zoom üzerinde. Bu cümleler faydalı oluyorsa bilin ki biz bir seri başladık. Bugün 18. gün ve devam ediyoruz. Takipte kalabilirsiniz. Bir arkadaşa paylaşabilirsiniz. Ve sonraki günde tekrar görüşmek üzere. Let's go.